Valla biz konuşmaya devam ediyoruz. Yeni Hayat da devam ediyor efendim. Sevgili Esin Aksungur'la beraberiz. Liposuction'ı konuşuyoruz. Ee, yine biraz güzellik konumuz ama sizden de telefonlarınızı bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz iki yirmi dokuz doksan beş. Şimdi hepimizin derdi çok daha iyi görünmek, fazlalıklarımız olmadan görünmek. Elbette spor yapıyoruz, sağlıklı beslenmek önemli. Orada bir e, izleyicimiz dedi ya e, bant sırasında. Ya niçin e, birazcık uğraşsınlar, iradelerini e, sakin tutsunlar, yapsınlar efendim dedi.
Uğraşsınlar birazcık.
E, evet yapılanlar var ama bazen de doğumsal bazı şeyler gitmiyor. Yani kimisi basenli doğuyor, kimisi işte biraz göbekli doğuyor, kimisi e, kimisinin cildi daha sarkık oluyor.
Tabii ki.
O yüzden de ekstra bölgesel zayıflama yöntemleri kullanıyoruz. Bunu da tabii daha çok hamilelikten sonra yapıyoruz.
Kesinlikle bunun, evet.
Evet.
Herkesin bir vücut şekli var. Yani bunu çok fazla değiştiremiyorsunuz.
Hı hı.
İşte en e, son mesela hastamda yaptığım inanılmaz ince, inanılmaz zayıf ama diz içimde bir miktar fazlalık var ve bacaklarım yamuk gözüküyor dedi ve haklıydı da yani hani istediği kadar spor yapsın, istediğini yapsın. Bunu sporla gidermesinin yolu yok çünkü o bacağının yapısı ya da işte basen bölgesindeki fazlalık.
Hı hı.
Bunu sporla bir miktar eritebilirsiniz, bir miktar vücudu şekillendirebilirsiniz ama kendi genetik özelliklerinizden kaynaklanan sorunları her zaman sporla gideremezsiniz.
Hı hı.
Zaten en başta söyledim yani liposuction gelin biz size kilo verdirelim, siz hani diyet yapmayın, spor yapmayın, sağlıklı bir vücut yaratmaya çalışmayın.
Öyle bir mucize yok.
Biz bunu iki dakikada yaparız. Yok, öyle bir teknoloji değil zaten yani.
Yok.
Biz yalnızca birazcık daha şekilli, birazcık daha sporda da size yardım edecek şeyler yapabiliriz liposuction'a.
Evet. Hı hı.
Yoksa elimizde bir sihirli değnek maalesef ki yok.
Keşke olsaydı deyip sevgili Handan Hanım'a merhaba diyelim Ankara'ya.
<laughs> Keşke olsaydı.
Alo.
Alo, merhaba Esin Hanım.
Merhabalar Handan Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Buyurun, ne sormak istersiniz?
Buyurun.
Ee, Esin Hanım, ben kendi şikayetlerim de var da kız kardeşim daha önemli benim için.
Heh.
Buyurun.
Ee, kız kardeşim doğuştan diyabetli.
Hı hı.
Ee, yirmi dokuz yaşında ve seksen beş kilo yakın kilosu çıkabiliyor.
Hı hı.
Ve ne yaptıysa hani yapamıyor yani. Devlet hastanelerine gidiyor, diyabet veriyor, diyet veriyorlar, yapamıyor.
Hı hı.
Kendi çabalı yap- bir şeyler yapmaya çalışıyor, yapamıyor. Yani bunalımda, kötü, zor durumda.
Evet, zor bir hastalık.
Sadece e, göbeği var.
Hı hı.
Hı hı.
Ben dokuz,
Liposuction uygulanabilir mi kardeşinize?
evet.
Onu merak ediyorsunuz.
Yani diyabet olduğu için hani nasıl yardımcı olabilirsiniz size? Ben yardım istiyorum sizden.
Tabii ki.
Pekala, pekala. Hemen hemen bakalım Esin Hanım bu konuda ne söyleyecek?
Biraz bahsedelim.
Evet.
Tabii bazı durumlar var ki e, Genetik yapınızın özelliklerinden bahsederken fizyolojik özelliklerimiz de var. Bazal metabolizma hızımız var. Ne kadar gün içinde çalıştığınız, sportif aktiviteleriniz, bunlar hep hani sonuçta kilo girdi ve çıktı dengesi. Ne kadar çok enerji alırsanız karşılığında o kadar harcamanız gerekir. Diyabet en çok karşımıza çıkan problem. E, glikoz intoleransıyla başlıyor aslında gençlik döneminde. Gençlerde de baktığımızda bir türlü kilo veremiyorum, ne kadar diyet yaparsam yapayım, İşte ne yesem yarıyor denilen grubun büyük bir kısmı aslında glikoz intoleransı olan grup.
Hı hı.
Bu hastalar özellikle dikkat edilmesi gereken hastalar. Birincisi diyete çok dikkat etmek lazım. Diyetten daha önemli olan insülin direncini ya da insüline olan ihtiyacı mutlaka sağlamak lazım. Bunun için insülin kullanması gerekebilir. Ee, oral antidiyabetik dediğimiz ilaçlardan destek alabilir. Mutlaka bir endokrincinin bu en azından beslenme programını düzenlemesi lazım.
Hı hı.
Ama bütün bunlar yapıldıktan sonra tabii ki biz yardımcı olabiliriz. Şekeri olan hasta da estetik ameliyat olabilir. Yalnızca belli kriterlere dikkat etmek lazım. Enfeksiyon riski tabii ki daha yüksektir. İyileşme dönemi daha problemli olabilir ama bütün bunlar optimuma getirilebilir bu hastalarda.
Hı hı.
İdeal kilosuna ne kadar yaklaşırsa yapılacak işlemler o kadar güzel olur. Tabii ki e, karın bölgesinde, basen bölgesindeki e, fazlalıklar için de liposuction'la ya da belki karın germeyle, belki başka işlemlerle biz yardımcı olabiliriz.
E, diyelim ki liposuction yaptırdık, gayet başarılı geçti.
Hı hı.
Sonra nasıl bir dönem bekliyor hastayı? İyileşme süreci ne kadar e, sürer? E, o nekaat döneminde yapması gereken özel hareketler var mıdır? Masajlar var mıdır? E, ve ağrısı ne durumda olacak tabii ki?
Ağrısı var mıdır? Tabii ki en, en korkulan şey aslında estetik ameliyatlarda ağrıyacak mı?
Ağrı.
Hayır, yani hani normal bir ameliyat oluyorsunuz. Bir miktar ağrıyacak tabii ki ama böyle hiçbir ameliyatımızda dayanılmayacak ağrılar yok.
Tabii. Hı hı.
E, liposuction aslında en basit ameliyatlardan bir tanesi çünkü bir kesiniz yok. E, o özel kanüllerin gireceği işte yarım santimlik bir delik açılıyor ameliyat sırasında. Oradan bütün işlem yapılıyor. İşlemden sonra dört altı saat zaten en rahat olduğunuz dönem çünkü işlem yapılan bütün alanlar uyuşuk.
Hı hı.
Ee, bir korseyle çıkıyorsunuz ameliyattan. Ee, yaklaşık üç ya da dört gün biz korseyi de çıkarmıyoruz. Hastaya da hiçbir şey yapmasını önermiyoruz. Aynı gün eve gönderiyoruz. üç dört gün korseyle dolaşıyorsunuz. üç dört gün sonra kontrolde bir korseyi çıkarıyoruz.
Hı hı.
Dikişiniz yok, pansumanınız yok. üç gün sonra banyo yapabilir hale geliyorsunuz. Evet, liposuction yapılan alanlarda hafif morla, morluklar, şişmeler olabiliyor. Bunlar da işte bir hafta on gün içerisinde geçiyor.
Hı hı.
En sıkıntılı dönem o üç hafta korse giyilmesi gereken dönem.
Üç hafta.
Evet, genellikle üç hafta öneriyoruz.
Hı hı.
E, günlük hayatı bir miktar etkiliyor. İşte elbise giyecektim, eğer bacak bölgesinde çalışıldıysa uzun bir korse oluyor ya da bel bölgesinde çalışıldıysa göğüs altına kadar çıkan bir korse oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar belki biraz sıkıntı yaratabilir. Liposuction'ın ağrısı da ancak
O çok özür dilerim. O korseyi e, muayene sırasında siz mi e, çıkarabiliyor?
kendisi giyip çıkarabilir. Günlük hayatında tabii ki hani akşam özel bir davete katılacağım, iki saat korsesiz kalabilir miyim?
Hı hı.
Tabii ki kalabilirsiniz. yirmi dört saat giymesi gereken bir korse değil. Ne kadar çok giyebilirse diyoruz.
Hı hı.
E, ağrı da bir yere çarparsanız bir yeriniz morarır ve dokunduğunuzda ne kadar ağrırsa liposuction'ın ağrısı da o kadar.
Evet. O kadar.
Yalnızca hareketli bölgelerde bel çalışıldıysa işte bir hafta eğilirken bir miktar belinizde ağrı hissediyorsunuz ama bahsettiğim bir yerinizi morartmışsınız, çarpmışsınız ve oraya dokunuyorsunuz kadar bir ağrı.
Hı hı.
Daha şiddetli bir ağrı değil.
Ağrı. Bir ağrı değil. Bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo, buyurun.
Merhabalar Nurhan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Kocaeli'ne selamlar. Ne sormak istersiniz, ne paylaşmak istersiniz bizimle?
Ya benim e, otuz yaşlarında bir oğlum var.
Hı.
E, göbeği çok.
Hı.
Hı hı.
E, astımı var. E, doktor da kilo ver diyor. Kilo vermeye çalışıyor, yemiyor, içmiyor. Bacakları falan bayağı kilo verdi.
Hı hı. Ama göbek gitmiyor.
Göbek gitmiyor.
Heh.
Yağ var göbekte.
Hı hı.
Bunun yağını aldırmak için şimdi televizyonda seyrettim sizi de.
Hı hı.
Nasıl bir şey acaba, bir o, olur bir şey var mı? Daha çok genç, göbeğini istemiyor.
Tabii ki.
Doğru. Birkaç kilodur şu anda e, oğlunuz?
yüz dört kilo.
Oo.
Oo. Boyu ne kadar acaba?
E yani boyu uzun, boyu uzun bir seksen falan.
Boyu? bir seksen kadar.
Hmm.
Pekala, bakalım ne söyleyecek Esin Hanım konuyla ilgili.
E, tabii yani.
Çok teşekkürler aradığınız için.
Ee, bir de şeyi sorayım.
Ha, buyurun.
Ee, bir yaptırırsak fiyat nerelerde olur?
<laughs>
Sigorta karşılamıyor.
Peki, peki bilmiyorum o konuda bilgi verebilir mi Esin Hanım ama peki çok teşekkürler, Kocaeli'ne selamlar, sağ olun. Tabii şimdi o da önemli, hani e, liposuction e, pahalı bir operasyondur, en azından öyle soralım.
Evet.
Sonra da belki e, Nurhan Hanım'ın oğluna e, ne tavsiye edersiniz?
Evet. E, yapılan işlemler eskiden şöyle düşünülüyordu. Plastik cerrahi çok pahalı bir e, branş, çok pahalı işlemler yapılıyor. Bizim bütçemizi çok aşar. Hayır, her bütçeden, her ekonomik gelir düzeyinden hastamız var. Çok pahalı işlemler değil. Yani hayatımızda her şeye bu kadar para ayırabiliyoruz. Sağlıkla ilgili de hani bunlar e, bir miktarı gerçekten estetik, yani yapsak da olur, yapmasak da olur.
Hı hı.
Bir miktarı da sağlıkla ilgili işlemler.
Hı hı.
Özellikle meme küçültmeler, işte kilo verme ve sağlıklı bir, bir vücuda sahip olma gibi şeyler. Bunlar bir miktar sağlıkla ilgili. Her bütçeden ayrılabilecek paralardan bahsediyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi oğlu için yüz dört kilo bir seksen boyunda bayağı hani kilo vermiş ama daha da vermesi gerekiyor galiba, değil mi?
Kilo vermiş ama hala var. Bazen de şöyle oluyor. Evet, hala kilo vermesi gerekiyor. Bizim için body mass index dediğimiz boyun kilonun karesine, e, pardon, kilonun boyun karesine oranı gibi bir oran var.
Hı hı.
Hala bu oranı yüksek hastanın. E, ama bölgesel olarak çalışacaksak mesela karın bölgesinde çok fazla. Özellikle erkeklerde karın bölgesindeki yağlanma kalp hastalıkları riskini de çok arttıran bir şey. E, kilo fazlalığı olsa bile bir yandan diyet devam ederken biz bir yandan işlem de yapabiliriz bu hastaya.
Hı hı.
Karın bölgesindeki yağlanmayı azaltırız. Hem aynı zamanda motivasyon olur hastaya. Diyetine ve vücut şekillendiğinde diyetine daha çok dikkat ediyor hastalar.
Ee, böyle bir işlem her zaman yapılabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi bayan ya da erkek hiç fark etmiyor. Çok basit bir operasyon, dikkat edilmesi gereken ama hani cerrahi açıdan ve hastanın post-op dönemi açısından bakarsanız basit bir işlem.
Hı hı.
O nedenle istedikleri zaman bu tür işlemleri yapabiliriz. Aynı zamanda hani kilo fazlalığı varsa zaten uyarıyoruz. Öncesinde bir on kilo verelim, bir diyet programı ayarlayalım.
Hı hı.
Arkasından böyle bir işlemi yapabiliriz gibi yönlendirmeler de yapıyoruz zaten hastalara.
Hı hı. Yönlendir yapabiliyoruz. E, liposuction işlemi tekrar edilebilen bir işlem midir? Çünkü şimdi hani yağ aldırma diyoruz ama benim bildiğim artık bu programla beraber e, tıp bilgilerim de çoğalmakta. İnsan vücudundaki yağ oranı belli.
Belli, sabit.
Sabit, e, artmıyor, azalmıyor. Daha doğrusu kendi kendine e, hücre sayısı artmıyor, büyüyor ya da küçülüyor.
Hücre sayısı artmıyor, azalmıyor. Hücreler büyüyor ve küçülüyor.
Şimdi siz o hücre sayısını azaltıyorsunuz değil mi liposuction'la beraber?
Aynen.
Peki diyelim ki işte karın bölgesi oldu ya da işte basen bölgesini yaptınız. Sonra tek orada bir yağlanma mümkün oluyor mu?
Hiçbir zaman eskisi kadar olmuyor. Yani atıyorum karın bölgenizde üç yüz tane yağ hücreniz var ve bu üç yüz yağ hücresinin sayısı hep sabit.
Hı hı.
Bu değişmiyor.
Hı hı.
Bu üç yüz yağ hücresini biz liposuction'la hücreleri parçalıyoruz ve yüz tanesini alıyoruz. Geriye kalıyor iki yüz tane yağ hücreniz. Tekrar kilo alırsanız eğer üç yüz yağ hücresi büyüdüğünde bu kadar bir alan kaplıyorsa iki yüz yağ hücresi büyüdüğünde bu kadar bir alan kaplıyor.
Hı.
Tabii ki kilo alırsınız. Alırsanız o bölgeniz de kilo alır.
Hı hı.
Ama orantıyı sağlamak için yaptığımızı düşünürseniz hiçbir zaman üç kilo aldığımda hemen basenlerim genişliyor demeyeceksiniz artık ondan sonra. Daha orantılı bir kilo alma süreci olacak.
Yani şöyle e, hücreler hani bölünerek e, çoğalırlar ama yağ hücreleri e, bizim vücudumuzdaki yağ hücreleri çoğalmıyor.
Hücreler çoğalmıyor bir daha. Evet, belli hücrelerimiz çoğalıyor, belli hücrelerimiz çoğalmıyor. Cilt hücrelerimiz her gün kendini yenileyen hücreler ama beyin hücrelerimiz, sinir hücreleri, e, yağ hücreleri kendisini yenileyen, sürekli çoğalan hücreler değil.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir avantaj.
Bir avantaj. Halime Hanım telefon attığımızdaymış. Alo.
Alo.
Merhabalar, Aydın'a sevgiler Halime Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Size ve doktorumuza da sevgiler.
Çok teşekkürler.
Merhabalar.
Benim şöyle bir sorum olacak.
Buyurun.
Ee, Ben burun üstünde bir santimetrelik bir kesim vardı.
Nasıl?
Ee, Oraya bir uzun süreli dolgu yaptırmıştım.
Hı hı.
Hı.
Yaptıralı yedi yıl oldu.
Hı.
Fakat o ki, kesi tam isabet ettiremedikleri için dolgu kesiden daha yukarılarda e, oluşmuş ve
Aşağıya kaydı.
Hı.
orada nohut büyüklüğünde bir e,
Kist yaptım.
kistik, evet, o, e, kistik bir doku oluştu.
Hı hı.
Şimdi ben bu dokudan rahatsız oluyorum. Bu tam burnumun üstünde nohut büyüklüğünde olunca acaba ben bunu nasıl dağıtabilirim, yani ameliyatsız nasıl giderebilirim?
Pardon, ne kadar önce yapıldı demiştiniz?
yedi yıl oldu
Yedi yıl.
yedi yıl oldu.
yaptıralı.
Tamam.
Evet ve orada hem bir kistik görünüm oluştu hem de hala kızarık bir görünüm var.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı. Çok geçmiş olsun, bakalım ne söyleyecek Esin Hanım.
Yani teşekkür ediyorum.
Aydın'a sevgiler. Hoşçakalın.
E, dolgu olayı tabii apayrı bir olay. E, yedi yıl önce yapıldı dediği için muhtemelen kalıcı bir dolgu kullanıldı.
Hı hı.
E, üç farklı tip dolgumuz var. Kalıcı olabilir, yarı kalıcı olabilir ya da geçici olabilir. Vücuda ne kadar yabancı cisim koyarsanız, yani bir dolgu ne kadar kalıcı ise eşittir o kadar yabancı cisim reaksiyonu. Ki e, hanımefendinin bahsettiği muhtemelen yabancı cisim reaksiyonu. Çünkü yedi yıl kalacak bir dolgu kalıcı dolgudur. Bizim geçici dolgularımız bir yıl içinde eriyen dolgulardır ve reaksiyon yapmazlar. Ee, kullanılan dolgunun ne olduğunu bilmek çok önemli. İşte küçük steroid enjeksiyonları yapılabilir, masaj belki bir miktar yararı olabilir, bilemiyorum.
Hı hı.
Ee, ya da hani zaten burnunda bir kesi var ve o kesi için yaptırmış. O alandan o içerideki kist çıkarılıp altına tekrar daha uygun, daha sağlıklı bir dolgu yapılabilir.
Hı hı. Ama çözümsüz değil yani bir şekilde.
Ama bir tabii ki çözümsüz değil, bir şeyler yapılabilir. Tabii görmek lazım, ne kadar büyük bir kistin olduğuna bakmak lazım gibi bir e, biraz hani uzun bir süreç olabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki e, liposuction işlemini yaptırdık. Üç hafta o korseyi giydik, çıkarttık. Gerçekten e, kıyafetlerimizi giydiğimizde vücudumuzdaki o değişimi e, görmeye başlayacak mıyız?
Görüyorsunuz, evet. Ee,
Hastalar nasıl geliyor üç hafta sonra size?
İlk üç dört gün kesinlikle yağ almamışsınız benden, daha çok şiştim diye geliyor.
<laughs> Kandırdınız bizi.
<laughs> Vallahi aldık diyoruz.
<laughs> Evet.
Ama onu baştan anlatıyoruz. Yani alacağımız yağ kadar içeriye sıvı verdiğimiz için ilk üç dört gün hiçbir şey, hiçbir değişiklik olmayacak diyoruz.
Hı hı.
üç dört gün geçtikten sonra yavaş yavaş evet galiba bana ameliyat yapmışsınız, bir şeyler almışsınızlar başlıyor. üç hafta sonra çok büyük oranda bir şekillenme görüyorlar. İşte pantolonlarımın basenleri bol gelmeye başladı, yaşasın, işte elbiselerimi giyebiliyorum gibi. Ama bizim için hani bütün ameliyatlarda tam şekillenme dört ile altı aydır. altıncı ayda tamamen oturmuş, istediğimiz şekle kavuşmuş oluyor hastalar.
Hı hı, hı hı. Serpil Hanım arıyormuş bizi Antalya'dan. Alo.
Alo.
Merhabalar Serpil Hanım, hoş geldiniz.
İyi günler diliyorum, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Benim Esin Hanım'a bir sorum olacak. Bu doğum yırtıklarıyla alakalı.
Buyurun.
Hı.
Hı hı.
Yani nasıl yardımcı olabilir?
Karın bölgesinde mi, basen bölgesinde mi?
E, karın bölgesinde
Karın bölgesinde.
Hı hı.
Tamamdır.
Kaç çocuğunuz var?
Bir tane.
Bir tane.
Ne, ne zaman doğum yaptınız? Ne kadar oldu?
on sekiz yıl önce.
on sekiz yıl önce.
on sekiz yıl önce. Oo, çok olmuş.
Oo maşallah, kocaman olmuş.
Evet. Maşallah.
Evet, evet.
<laughs>
Pek pekala. Şimdi rahatsızsınız artık o durumlardan. Ee,
Evet, evet. Rahatsızlık duyuyorum. Ee, özellikle e, Antalya bölgesinde yaşıyoruz.
hı hı.
Denize girerken huzursuz oluyorum.
Hı hı.
Kaç yaşındasınız öğrenebilir miyim?
kırk yaşındayım.
kırk yaşındasınız. Ay kırk yaş, on sekiz yaşında evladınız var. Ay maşallah, harika.
Maşallah.
Vallahi. Ee, bazen erken <laughs> yaşta doğurmanın da böyle bir avantajı da olabiliyor tabii.
Avantajı oluyor.
Ee, değil mi?
Arkadaş gibi geziyoruz, evet. <laughs>
Değil mi? Çok sevgiler Antalya'ya. Çok teşekkürler. Bakalım Esin Hanım ne söyleyecek bu durumda?
Çok geçmiş olsun. Ee, çatlak tedavisi zor bir tedavi. Onun için sordum ne kadar olduğunu. Ee, ilk bir yıl o kızarık oldukları dönemde işte lazerler yapılabilir, bir takım tedaviler yapılabilir ama oturmuş çatlaklarda, yani iki yıl ve sonrasındaki çatlaklarda bizim işimiz birazcık daha zorlaşıyor.
Hı hı.
Çatlağı gidermek e, artık imkansız hale geliyor ama karın bölgesi ve basen onun için önemli. Karın bölgesinde genellikle bu dönemde doğumdan kaynaklanan karın sarkmaları, karın cildi sarkmaları gibi problemler de olduğu için ufak bir karın germe ameliyatıyla o zaten çatlak olan cilt atılacağı için hem çatlaksız hem düz bir karın elde edilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir ameliyat gayet uygun olabilir.
Hı hı.
Tabii görmek lazım, karnının durumunu da görmek lazım.
Hı hı.
Ama minik bir karın germe ameliyatı göbeğin altındaki cilt boylu boyunca atıldığı için eğer sezaryen yaptıysa zaten sezaryen kesisinden birazcık daha uzun bir kesi oluyor ama yani çok böyle dışarıdan gözüken bir iz olmuyor. Tamamen iç çamaşırın altında kalıyor ve saklanıyor.
Hı hı.
Bu tür işlemler gayet uygun. Hem karnı dümdüz oluyor, karın kasları tekrar birbirine dikildiği için, hem de o çatlak bölge atıldığı için tamamen gergin, çatlaksız düz bir alan elde ediliyor.
Yapılabilir. Hı hı. Hı hı. Çoğu kadın bu problemi yaşıyor. Özellikle e, doğumdan sonra ve çok fazla işte kilo, obeziteyle savaşanlar da aynı şekilde ben görüyorum, işte çok güzel kilo veriyorlar ama inanılmaz cilt sarkmaları.
Hı hı. Aynı şey. O cilt sarkmaları dert oluyor sonra.
Ben bir arkadaşımı hatırlıyorum, resmen bildiğin göbeğini katlayıp içine e, pantolonun içine sokuyordu.
Sokabiliyor.
Yani resmen katlıyordu. O derecede sonra ameliyat oldu, e, toparladı ama hakikaten çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor hanımlar bu konuda ve çekiniyorlar hala bir estetik cerrahına gitmeye.
Evet. Evet, bizim de yani kilo verdirdikten sonra yani e, evet kilo verin bize gelin diyoruz hastalara. Doğru, kilo verip geldiklerinde de en büyük derdimiz e, tamam şekillendirme yapıyoruz ama o fazla cilt bazen problem oluyor.
Hı hı.
İşte kilo vermiş, karın bölgesinde bir bir miktar fazlalığı var. Tamam ben bunu liposuction'la alırım ama o zaman fazla cilt problemi olmaya başlıyor.
Hı hı.
O zaman liposuction'dan germe ameliyatlarına kayıyoruz. O zaman kesiler giriyor işin içine. Hastaları bir miktar korkutan bir işlem. Ee, şu tür yeni teknolojiler var. İşte radyofrekans liposuction'lar var. Eskiden radyofrekans çok kullanılırdı. Herkes bilir. Radyofrekansa gittim, zayıfladım, şunu yaptım, bunu yaptım.
Evet, evet. Çatlaklarım inceldi.
Çatlaklarım inceldi. Yani sonuçta cildi sıkılaştırmaya yönelik bir takım teknolojiler var.
Hı hı.
E, radyofrekans liposuction'da şöyle bir avantajımız var. Dışarıdan değil içeriden uyguluyoruz. Zaten liposuction yaparken içeriye bir kanül giriyor.
Hı hı.
Eğer o kanülle içeriye verirsek radyofrekansı ne olur demişler. Çok güzel oluyor. Hem cildi istediğiniz gibi sıkılaştırabiliyorsunuz. Cilt fazlalığı olan hastalarda bu sizin için bir avantaj haline geliyor. Ve kesmeden, her hasta için uygun değil ama yani minik fazlalıkları olan hastalarda kesmeden o cildi sıkılaştırma imkanınız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür avantajlarımız olabiliyor hastalara.
Bu da. Bir şey soracağım. Liposuction'ın zorunlu olarak yapılması gereken hastalar var mıdır? Yoksa e, isteğe bağlı bir e, estetik e, operasyon mudur sadece?
Ee, bizim yaptığım, yani estetik operasyonlardan bahsediyor isek hepsi isteğe bağlıdır.
Evet. Hı hı.
Ben mutlaka size liposuction yapmamız gerekiyor diyemem hiçbir hastaya.
Anladım.
Ama bir problemden bahsediyorsa bana, işte karın bölgemde şöyle şöyle bir problem var, şunu söyleyebilirim. Liposuction size olur ya da size liposuction olmaz, bundan yarar görmezsiniz. Çünkü sizin karın kaslarınızda problem var, karın fasyanızda problem var, size germe ameliyatı, ya karın germe ameliyatı yapmak lazım gibi yönlendirebilirim.
Hı hı.
Ama bu da yalnızca bana gelip hastanın ben şundan e, sıkıntı duyuyorum demesine bağlı.
Hı hı. Şimdi mesela e, eminim birçok e, izleyici, e, ulaşanlar da e, aynı şekilde hani yaptırsam mı, acaba nasıl olur e, diye e, düşünüyorlar. Ne gibi bir beklentiyle gelmeliler ve liposuction ameliyatlarından sonra alınan sonuçla beklenen sonuç örtüşüyor mu genel olarak?
Ya hastaların en çok mutlu olduğu ameliyatlardan bir tanesi. Çünkü bir yeri kesmiyorsunuz, minicik deliklerden yapılıyor ve hiçbir şekilde iz kalmıyor. Ve yıllardır diyet yaptım, spor yaptım, onu yaptım, bunu yaptım ama işte şu basenimden kurtulamadım diyen bir hasta grubunu iki saat içinde o istediği forma sokuyorsunuz. O nedenle hastaların aslında çok mutlu olduğu bir ameliyat türü.
Hı hı, hı hı.
Ee, Zor bir ameliyat değil. Hani hastayı eğer iyi hazırlarsanız işte üç hafta korse giyeceksiniz. Birkaç hafta belki hafif ağrınız olabilir ama ikinci gün, üçüncü gün zaten yürüyüşe çıkıyor çoğu hasta. Yani hani öyle yatmasını gerektirecek bir ameliyat da değil.
Hı hı.
Dediğim gibi yani hastaları çok mutlu eden bir ameliyat aslında.
Hı hı. Peki e, mesela şeye dikkat etmek gerekir mi? Do- hiç doğum yapmamış, e, yok mu?
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Hani mesela doğum yapmamış biri liposuction yaptırıp atıyorum dört beş sene sonra da doğum yaptı.
İstediğini yapabilir. Yani liposuction'dan sonra işte kilo almama, almamam lazım.
Değil mi?
Kendime çok dikkat etmem lazım.
Evet.
Özel diyetler yapmam lazım.
Evet.
Böyle bir şey yok. Liposuction'dan sonra kilo da alabilirsiniz. Kilo almanızı engelleyen bir ameliyat değil. Kilo alırsanız liposuction yaptırdığınız yerler bozulur mu? Hayır, bozulmaz. Daha orantılı bir kilo alırsınız. Yani karnınız da alır, beliniz de alır, baseniniz de alır.
Hı hı.
Evet, tekrar baseniniz olur. Yani liposuction yaptırdığı üzerine otuz kilo alırsanız baseniniz de olur, karnınız da olur.
Olur.
Ona bir şey yapamam.
Doğru.
Ama böyle özel diyetler, yıllarca kendinize çok dikkat etmenizi gerektiren şeyler değil.
Değil.
Daha basit ameliyatlar, şekillendirme üzerine yaptığımız için işlemi vücudunuzu gayet güzel şekillendirebileceğimiz ama hani gelin biz sizi kilo verdirelim, işte doksan altmış doksan yapalım demiyoruz.
Hı hı. Hı hı. doksan yapalım.
Böyle bir vaadimiz yok.
Yok öyle bir şey. İsmini vermek istemeyen bir izleyicimiz varmış telefon hattımızda. Alo.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Ben,
Ne paylaşmak istersiniz bizimle?
ben Ankara'dan arıyorum. Doktor hanıma benim bir sorum olacak. Benim basen ve göğüs kısımlarımda e, aşırı yağlanmam oldu. Ben bunu dijital tartıda baktırdım. E, işte kilolarımı ölçtürdüğümde e, kırk kilo yağım olduğu söylendi.
Hı hı.
Ve ben kamuda tabii çalışan birisiyim. E, çok rahatsız oluyorum kıyafet giyimimde, işte günlük yaşantımda.
Hı hı.
Bana bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Ee, muhtemelen e, vücut yağ oranları, işte kemik oranları gibi ölçümler yapılabiliyor. Bu ölçümlerden bir tanesinden bahsediyor.
Evet.
Ee, boyu ve kilosu önemli. Eğer kilo fazlalığımız varsa e, bir miktar kilo vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani yapacağımız ameliyat ne kadar ideal kilonuza yakınsanız o kadar güzel oluyor. O nedenle ama ondan sonra tabii ki e, istediğimiz alanı inceltebiliriz.
Hı hı.
Göğüslerle ilgili problem varsa göğüs toparlama ameliyatları yapılabilir, kombine yapılabilir bu ameliyatlar.
Hı hı.
İşte karın germe yapıyorsak basen bölgesine de liposuction yapabiliyoruz ki hani aynı anda hem karını hem baseni şekillendirip daha hoş bir vücut yaratalım diye.
Hı hı.
Kombine işlemler de dediğim gibi olabilir. Ee, bahsettiğimiz e, tek başına liposuction yapılabileceği gibi, e, tek bölgeye yapılabileceği gibi kombine yapılabilir.
Bir seferde kaç e, bölgeye yapılır?
Eskiden ondan bahsediyorum. İstediğimiz kadar bölgeye yapılabilir. Eskiden sınırlarımız vardı.
Önemli olan alınacak yağ oranı, değil mi?
Evet, artık e, ne kadar yağ alacağımıza bakıyoruz. Yani üç bölge, beş bölge, yedi bölge önemli değil. Ama e, özellikle eğer teknoloji e, teknolojik gelişimde bu bahsettiğim işte Vaser, laser gibi aletler kullanıyor isek e, sekiz litrelere kadar çıkabiliyor alacağımız yağ oranı.
Oo. Hı hı.
E, onun dışındaki hastalarda genellikle üç dört litreyle sınırlıyoruz.
Sınırlı kalıyor.
E, eğer bu oranlarda yağ alacaksak tabii ki istediğimiz zaman, istediğimiz alana, istediğimiz bölgeye yapabiliriz.
Hı hı. Hülya Hanım arıyormuş bizi. Alo.
Merhabalar.
Merhabalar Hülya Hanım, Muğla'ya sevgiler, hoş geldiniz.
Çok mersi.
Ne paylaşmak istersiniz?
Ben şöyle bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi ben e, doksan iki kiloydum, yetmiş iki kiloya düştüm.
Hı hı.
Ne mutlu size.
Ah, <laughs> evet, çok yürüyorum. Günde on kilometre yürüyordum.
Oo.
Maşallah.
E, yalnız bacaklarımdaki selülitleri yok edemedim bir türlü.
Hmm.
Bazı bölgeler böyle şiş gibi duruyor. Ben onun için ne yapabilirim?
Hmm.
Onu öğrenmek istiyorum.
Pekala. Çok teşekkürler, sevgiler Muğla'ya.
Çok sağ olun.
Şimdi tam da onu soracaktım. Ee, hep selüliti bir estetik problem olarak görüyoruz ama selülit aslında bir hastalık. Değil mi?
Evet, yani e, tam bir hastalık da demeyelim.
Hı hı.
Şöyle bir yapı var. Bu kaslarımızın özellikle bacaklarda çok olmasının sebebi bacak kaslarımızın üstünde bir fasya var.
Evet.
Onun üzerinde kalın bir yağ dokumuz var ve üstte de cilt var.
Ha.
Ama bu fasya ile cilt arasında uzanan özel bağlantılar var. Bu hepimizin vücudunda var. Arada da yağ doku var.
Hı hı.
Kilo aldığımızda o yağlar genişliyor ama o bantlar genişlemediği için cildi aşağıya doğru çekiyor. Ciltte böyle bir dalgalanma oluyor.
Evet, portakal kabuğu dediğimiz değil mi?
Aynen portakal kabuğu dediğimiz dalgalanmanın sebebi o bantların cildi aşağıya doğru çekmesi.
Hı hı.
Aradaki yağ dokusunu incelttiğinizde zaten o görünümü bir miktar azaltıyorsunuz. Tabii ki hani ne kadar su içerseniz, spor yaparsanız bu görünümü azaltıyorsunuz gibi hani e, selülite özel reçeteler vardır.
Hı hı.
Ama nedenine baktığınızda oradaki bantları da kırabilirsiniz. Bunun için
Yani selülitin e, en büyük, büyük çarelerinden bir tanesi liposuction mıdır başında gelen?
liposuction'la çok e, yüksek oranda tedavi ediyorsunuz selüliti.
Hı hı.
Çünkü hem o aradaki yağ dokusunu azalttığınız için o bantlar artık aşağıya çekmiyor. Hem de zaten işlem sırasında o bantları parçalıyorsunuz, kırıyorsunuz. O nedenle yüzde yüz tedavisi değildir selülitin. E, ama büyük oranda selüliti azaltır.
Hı hı. Yani çünkü hep şunu diyorum işte mankenlerde bile selülit var. Yani zayıf olmakla ya da kilolu olmakla e, sen kilolusun o yüzden senin selülitin var demek doğru bir şey değil galiba, değil mi?
Yok, çok doğru değil.
Hı hı.
Herkeste selülit var. Çünkü o bantlar hepimizde var.
Evet.
Ama işte aradaki yağ dokunun kalınlığı, o bantların sertliği, yumuşaklığı, bunlar hep selülitli görünüme sebep oluyor.
Hı hı.
Aradaki yağ doku kalınlaştıkça, yani siz kilo aldıkça o bantlar daha çok aşağıya doğru çekmeye başlıyorlar ve selülitli görünüm artıyor.
Hı hı.
Kilo verdikçe azalıyor zaten, hani kilo verince azalmasının sebebi o.
Hı hı.
Liposuction'da da aradaki yağı azaltıyorsunuz. Bir de işlem sırasında o kanülle o bantları kırıyorsunuz. O nedenle o görünümü büyük oranda azaltıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer uygunsa hastanın durumu, yani çok zayıf hastalarda yapmıyoruz liposuction. O zaman başka o bantları kıracak başka şeyler uygulamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama zaten bir miktar liposuction yapacağımız hastada aynı zamanda selüliti de çözmüş oluyoruz böylelikle.
Harika. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Muhteşemdi gerçekten. Sizinle kapatalım mı programı?
Keyifti.
Sizi yerinizde e, tutacağım.
Çok sevinirim.
Operatör Doktor Esin Aksungur'u ağırladık biraz. Liposuction konuştuk. Ben şöyle bir ayağa kalkayım. Şimdi burada biliyorsunuz bizim dilek ağacımız var ve e, bu dilek ağacından her gün bir e, dilek e, kartı e, seçiyoruz. Günün sözü, günün bize e, bizi motive eden, bize umut veren sözünü sizlerle paylaşıyoruz. E, tabii e, bu sözü okuduktan sonra hep beraber dans edeceğiz. Biz bayıldık bu doktor şarkısına. Artık hep bu doktor şarkısıyla açıp kapatmayı planlıyoruz programımızı. Bilmem ister misiniz? Ya şöyle elime mavi geldi. Mavi çektim. Oscar Wilde e, bugün e, yeni hayatı bitirirken bakın bize neler söylüyor. Diyor ki, şanssızlığa katlanabiliriz çünkü dışarıdan gelir ve tümüyle rastlantısaldır. Oysa yaşamda bizi asıl yaralayan yaptığımız hatalara hayıflanmaktır. Bu çok önemli. Herkes hata yapabilir, hatalar bizi güçlendirmelidir. Bir kez daha mı okuyayım? Peki, hadi okuyayım. Doyamamışlar. Diyor ki Oscar Wilde bugün bizim için, şanssızlığa katlanabiliriz. Çünkü dışarıdan gelir ve tümüyle rastlantısaldır.
Oysa yaşamda bizi asıl yaralayan yaptığımız hatalara hayıflanmaktır. O yüzden ah keşke ben bunu yapmasaydım deyip kafanızı duvarlara vuracağınıza ondan dersinizi alın ve hayatın tadını çıkarın efendim. Biz bugün bu şarkıyla başladık ve onunla bitiriyoruz. Yarın saat on ikide biz yine T V sekiz ekranlarında Yeni Hayat'ta karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Doktor bana bir çare diyenler varsa bizi izlesinler. Hoşça kalın.
Gel sevenleri düşün, düşün hepimizi. Bir tavsiyen yok mu birader sen? Anla şu halimi, iyileştir bizi. Ne demişler, aşk ilaçtır. Ah, bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa yok.